Osimhen!
Osimhen!
Galatasaray'ın süperstarı, Galatasaray'ın dünya yıldızı.
Victor Osimhen!
Mauro Icardi, Kerem, Abdülkerim. Abdülkerim hareket alanını kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray formasıyla ilk gol! Victor Osimhen! Gabriel Sara. Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye doğru, kontrol Osimhen. Aldı önüne. Osimhen vurdu, iki oldu. Victor Osimhen! Arka arkaya goller Victor Osimhen'den. Harika kontrol. Çok iyi döndü, çok sert vurdu. Aradaki farkı ikiye çıkarttı.
Ziyech topun gerisinde Galatasaray'da. Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen! Müthiş bir röveşata! Müthiş bir röveşata! Uzun yıllar akıllardan çıkmayacak bir vuruş.
Sara'nın ortası ceza sahasına bir kafa gol! Victor Osimhen! Galatasaray'ın süperstarı, Galatasaray'ın dünya yıldızı golünü attı, maskeyi çıkardı.
Sara. Mertens. Topu istedi Torreira. Aldı şimdi Torreira. Baktı içeriye. Ortayı yaptı. Osimhen! Yine kafa. Zorları kolay gösteren adam Osimhen.
Yunus. Sara aradan Yunus'a iyi bir top geldi. Yunus çevirdi ortaya doğru, Okan elinden kaçırdı Osimhen. Cezayı kesti bir kez daha. Victor Osimhen. Çok çabuk karşılık veriyor Galatasaray.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen vuruyor ve gol! Victor Osimhen!
Victor Osimhen geliyor. Osimhen, Victor Osimhen ve gol! Penaltıda hata yapmadı. Galatasaray'ı deplasmanda erken öne geçirdi. Victor Osimhen. Sekti top Yunus. üçe bir pozisyon Yunus Akgün. Bıraktı Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray Kayserispor deplasmanında Victor Osimhen de dördüncü golü buluyor. Asist Yunus Akgün. Gol Victor Osimhen.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen gol! Galatasaray öne geçiyor Göztepe karşısında. Gol Victor Osimhen.
Osimhen geliyor. Osimhen ve top ağlarda bir bir Osimhen.
Victor Osimhen geliyor. Victor Osimhen. Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen!
Atak sürüyor Frankowski. Tekrar aldı. Ceza alanında Mithat'tan karşı karşıya. Tehlike sürüyor. Frankowski orta geldi ceza alanına, bir kafa gol. Osimhen. Osimhen attı. kırk yedinci dakika Galatasaray bir sıfır önde. Victor Osimhen. Orta. Ceza alanı bir kafa üst direk ve top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Victor Osimhen yine.
Victor Osimhen kullanacak penaltıyı. Osimhen geliyor. Victor Osimhen geldi. Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen! Fernando Muslera. Victor Osimhen hareketlendi. Osimhen karşı karşıya. Osimhen vuruyor. Gol! Victor Osimhen!
Abdülkerim bir kez daha yükleniyor. Galatasaray şimdi Barış. Hadergjonaj ile mücadele halinde. Barış. Barış ortayı yaptı. Arka direk kafa gol! Victor Osimhen!
Galatasaray yeniden preste kazandı topu Barış Alper. Barış gönderdi içeriye, Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen! Arka direkte bomboş. Dokundu, golü attı. Asist Alvaro Morata. Gol Victor Osimhen. Frankowski. Hareketlenen Barış. Barış Alper. Barış Alper harika gitti. Barış çevirdi. Osimhen attı. Barış tek başına. Çok güçlü kaldı. Çevirdi. Golü Osimhen attı ama o da Barış Alper'i gösteriyor. Galatasaray üç sıfır önde. Victor Osimhen'in golü. Barış Alper'in çabası. Galatasaray duraklamalarda farkı üçe çıkarttı. Soner, Kaluzinski, Petrusenko, Yunus girdi araya. Yunus Akgün açtı önünü, bıraktı Osimhen'e. Osimhen, Victor Osimhen hat-trick! Victor Osimhen! dört sıfır, hat-trick Victor Osimhen'den.
Emre geldi, topu kazandı. Emre Kılınç. Yunus Emre. Yunus Emre çift pasta hatta Torreira girdi araya. Şimdi Yunus Sara. Yunus aldı topu. Osimhen koşuya başladı. Victor Osimhen gol! İkinci yarıya golle başlıyor. Soyunma odasından golle geliyor Osimhen.
Abdülkerim. Şalay. Halil karşısında Şalay sıyrıldı. Ortaya döndü. Morata. Morata Osimhen'e. Osimhen düzeltti. Nefis bir hareket. Voleyi vurdu. İkinci hamle ve gol! Victor Osimhen!
Abdülkerim. Eren yine kanattan geldi, topu aldı Eren Elmalı. Lucas Torreira. Torreira atak yönünü değiştirdi diagonal pasla, isabetli pasla Şalay. Şimdi orta ceza sahasını Morata bıraktı. Atak devam etti. Şut! Direkten döndü Osimhen, gol! Victor Osimhen! Osimhen'in rekor akşamı Rams Park'ta. Şalay ceza sahasına gönderdi. Sekti. Osimhen gol! Victor Osimhen! dört sıfır Osimhen!
Ceza alanına indi, bir kafa ve gol! Victor Osimhen! Victor Osimhen! Galatasaray bir sıfır önde. yirmi altıncı dakika.
Kaan ortayı yaptı. Osimhen! Yine boş geçmiyor. Victor Osimhen! Galatasaray iki sıfır önde. Gol Osimhen! Osimhen!
Galatasaray'ın süperstarı, Galatasaray'ın dünya yıldızı.
Victor Osimhen!